Milyonlarca insan yaşadığımdan bile habersiz. Nefes alıyorum, yürüyorum, filmlerim televizyonlarda oynuyor ama kimse bilmiyor yaşadığımı diyerek yüreğimizi burkmuştu küçük adam. Geçinmek için yıllarca örgü örüp sattı. Kadın işidir bu diyenlere aldırmadan hem de. Kocaman evde tek başına yaşarken eski günlerini özleyip gözyaşı döktü. Vefasızlık, yoksulluk, terk edilmişlik onu da vurdu. Yüzündeki acı gülümseme her şeyi anlatıyordu bize.
Güle güle. Ay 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 Allah, ufak bir trafik kazası oldu. Güle güle. Ay.
Bu hikaye boyuna, cüssesine bakmadan her önüne gelene diklenen, sadece dokuz filmde oynayıp tüm Türkiye'nin sevgilisi olan, yedi cücelerin en çapkını olan Aşık'ın, Keloğlan'ın can yoldaşı Bicirik'in, Türk sinemasının minik dev adamının hikayesi.
Benim adım Bicirik, yan bakanı yakarım ona göre.
Aydın Babaoğlu on Mayıs bin dokuz yüz elli üç tarihinde Zonguldak'ta dünyaya geldi. Hayat ona daha küçük yaşta acı yüzünü göstermişti. Boyu sadece seksen santime kadar gelebilmişti. Ama bu durum yıllar sonra hepimizin kalbine taht kurmasını sağlayacaktı. Aydın Babaoğlu oyunculuk hayatına başrollerini Zeynep Değirmencioğlu ve Salih Güney'in paylaştığı Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler filmiyle başladı. Filmde cücelerden biri olan Keloğlan karakterine hayat vermişti. Sonra Ayşeci'ye aşık oluverdi. Ama Ayşeci'ye aşık olan tek kişi o değildi. Aynı filmde Neşeli Cüce'ye hayat veren Tayyar Yıldız da gönlünü kaptırmıştı Ayşeci'ye. Bu olay öyle büyümüştü ki şöyle demişti Aydın. Ayşeci'ye deliler gibi aşığım. Değil Neşeli, dünyanın en yakışıklı ve kuvvetli erkeği bile çıksa karşıma yine onu kimse elimden alamayacaktır. Boyumun ufaklığına bakmayın. Ummadık taş baş yarar. Neşeli'ye gelecek olursak aramıza rekabet girdi. Onunla bir olmamız artık imkansız. Elimden her an bir kaza çıkabilir.
Ah, cevizli çörek!
Baklava börek, ağzıma gerek, oh!
Evet, o ufak boylu adam aşkına da sonuna kadar sahip çıkıyordu. Yiğitti, mertti, belki de hiç ummadığımız kadar. Daha sonra bicirik olup çıktı karşımıza. Keloğlan'ın can dostu oluverdi. Kısacık boyuyla oynarken devleşiyordu. Jest ve mimikleriyle önüne gelene posta koyuşuyla bir anda sevdirivermişti kendini. Keloğlan filmlerinin bu kadar çok sevilmesinde büyük bir payı vardı aslında.
Köle!
Köle köle vay.
Vur şu densiz soytarıya bir tekme!
Oo! Güm!
Tabii ki Timuçin Caymaz'ın da hakkını yiyemeyiz. Onun muhteşem seslendirmesi de bu karakterin bunca sevilmesinde çok etkili olmuştu. O ufacık boylu adamdan çıkan ses karşımızda küçük bir Külhan Bey'i görmemizi sağlıyordu. Kelime oyunları, bir nevi şiiri anımsatan diyaloglarını da es geçemeyiz elbet. Üstünden yıllar geçse de asla unutulmayacak filmlerden olması Rüştü Asyalı ve Aydın Babaoğlu'nun mükemmel uyumu sayesindeydi. Keloğlan, Keloğlan Aramızda, Keloğlan ile Can Kız, Ben Bir Garip Keloğlan'ın filmlerindeki rolüyle Aydın Babaoğlu da hiçbir zaman unutulmayacak bir sima oldu. Kimileri gerçek adını bile bilmez belki. O bizim için her zaman hep Keloğlan'ın biciriği olarak kalacaktı.
Hadi yallah, kalk. Ay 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 ay.
İkinci Keloğlan filminden sonra Bicirik İş Başında filminde gangsterlerle mücadele etti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında üçüncü Keloğlan filminden iki yıl kadar sonra Atını Seven Kovboy filminde izledik onu. Sadri Alışık'ın Red Kit'i canlandırdığı filmde Aydın Babaoğlu Dalton kardeşlerden birine hayat veriyordu. Film, Vahşi Batı'da bir kovboyun haydutlarla olan mücadelesini anlatıyordu. Karasakal hileyle Mercedes'in babasının mal varlığına el koyar ve ölümüne sebep olur. Bununla yetinmeyen Karasakal, Moruk'un çiftliğini de gasp etmeye çalışır. Diğer yandan Dalton kardeşlerse birçok soygun yaparak etrafa korku salarlar. Red Kit tüm bu olayları çözmek üzere Teksas'ın Ölübol kasabasına gelir. Ancak olaylar hiç de onun beklediği gibi gerçekleşmez. Ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ben Bir Garip Keloğlan'ın filmiyle bu serinin sonuncusunu çekti. bin dokuz yüz seksen iki yılında tarifsiz bir acı yaşadı Aydın Babaoğlu. Filmlerdeki rol arkadaşı ve özbeöz abisi Ayhan Babaoğlu'nu kaybetti. Abisi daha gencecikti. Ama her acı gibi bu acı da küllenecekti. Aydın hayatına devam etmek zorundaydı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Halk Düşmanı filminde oynadı. bin dokuz yüz seksen altı yılında yönetmenliğini Natuk Baytan'ın üstlendiği, T R T'de yayınlanan Duvardaki Kan adlı dizide Kabadayı karakterine hayat verdi. Duvardaki Kan dizisinden sonra teklif almaması nedeniyle setlere veda etti. Ereğli Demir ve Çelik fabrikalarında işe girerek bin dokuz yüz doksan birde emekli olan Babaoğlu, setlerden uzak kaldığı süre içinde tığ ile el işi yaparak vaktini değerlendirmesinin yanı sıra evinde toplanan komşuları ve mahalle çocuklarını anıları ve gösterileriyle eğlendiriyordu. iki bin yedi yılında kendisiyle yapılan bir röportajda diğer arkadaşlarının hiçbirine ulaşamamanın ve geçmişte rol aldığı sanatçıların kendisine vefasız davranmasının üzüntüsünü şu sözlerle anlatmıştı. Televizyon yapımlarının çok artmasına rağmen bizim gibi eski sanatçılara imkan tanınmamasının üzüntüsünü yaşıyorum.
Fabrikadan emekli olmamın ardından evimizin çevresinde aile toplantılarında çocukları eğlendirerek ve anılarımı anlatarak hayatımı sürdürüyorum. Setlerden yirmi üç yıldır uzak kaldığım sürede el işi yaparak vaktimi geçirdim. Tek isteğim Suna Pekuysal ile birlikte aynı projede tekrar rol almak. Yaklaşık üç ay önce yaşamını yitiren annemden öğrendiğim el işinden çok sayıda masa ve sehpa örtüsü yaptım. Halen filmlerim televizyonlarda oynuyor. Ancak çoğu kişi yaşadığımdan bile habersiz. Hayatımın son günlerini televizyon ve sinema setlerinde geçirmek istiyorum. Keloğlan filminde birlikte rol aldığım Suna Pekuysal'ı tekrar görebilmek de en büyük hayalim. Sanatçılar için unutulmak çok acı. Tekrar rol verilmesi durumunda yeni çocukların da sevgilisi olacağıma inanıyorum. Dertli insan hasta olur derler. O da kendisine sevgiyle uzanan bir ele kavuşamamıştı. Yalnızdı. Kanser yapışmıştı yakasına. Bu zalim hastalık yüzünden on dört kiloya kadar düştü. Eriyip gidiyordu. Hiç evlenmemişti zaten. Çoluğu çocuğu da yoktu. Son yıllarını halasının kızı Gülşen Baş'ın desteğiyle geçirmişti. Zonguldak'ın Terakki mahallesinde hala kızının evinde yitirdi yaşamını ve mahalle sakinleri tarafından toprağa verildi. Onu uğurlamaya gelen tek bir ünlü bile yoktu. Yeşilçam'ın vefasızlığı onu da yapayalnız bırakmıştı. Minicik boyuyla devasa işler çıkaran, milyonları kahkahaya boğarken yapayalnız vefat eden, vefasızlığı dibine kadar yaşamış olan bir Aydın Babaoğlu geçti bu hayattan.